Selamünaleyküm. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bir şey deniyorum. Ortak canlı yayın diye bir şey deniyorum. Artı tuşuna basıyorum. Ortak canlı yayın bende çıkmıyor. Yok işte gönderi oluştur, video oluştur. Ne bileyim canlı yayın başlat diyor. Anlamadım. Mesaj geldi. Kendi kendimizi beğenelim bakalım. Diğer dandik telefonumuzdan. O da bu telefon. Günleriniz nasıl gidiyor? Bugün pazar. Tatilde olanlar, evlerinde olanlar. Yediğiniz içtiğiniz sizin olsun. Anlatın bakalım. Yazın. Bir şey deniyorum. İnşallah olur. Olmazsa da olmaz. Ne yapak? Bundan iyisi Şam'da kayısı. Vallahi billahi ucunda ölüm yok ya anasını satayım. Şimdi anlamadığım nokta şu. Niye millette tanıdıklarımda ortak canlı yayın çıkıyor da bende çıkmıyor? Allah Allah. Kendimizi beğenelim. Oo dayım gelmiş. Dayı hoş geldin, sefalar getirdin. Aleykümselam. Aleykümselam, aleykümselam dayım. Allah razı olsun dayı. Sağ ol. Ya o şey deniyorum dayı, olmadı ya. Neyse. Sıkıntı yok. Belki senin dediğin olabilir. Hani nasıl anlatayım? Abone sayım düşük ondan olabilir. 215 tane abone var. Belki 200, belki 250'de mi diyecek, 300'de mi diyecek bilemiyorum ki. Sağlık olsun ya. Yok gelmedi daha dayı. Cevap gelmedi daha. Bilmiyorum. Niye böyle bir şey oldu? Acaba diyorum benim telefon mu geride kaldı? Hani model gidiyor, yıl geçince model düşüyor ya. Bilmiyorum ki.
Bugün canlı yayını kısa tutacağım. 3-5 dakika tutacağım. Şimdi burada 3 nokta aşağıda tuş var. Ona bir basalım telefonda. Öne çıkan videosunu kaydet diyor. Paylaş diyor. Flash etkinleştir. Mikrofonun sesini kapat. Gerek yok. Popüler sohbet mesajları. Ondan sonra bu ne? Böyle olsa ne olur? Ya da böyle. Ya da böyle. Eyvallah dayı, eyvallah. Adam buna lan. <laughs> Kendi kendimden korktum anasını satayım. Beyaz perde neymiş? He. Korkunç. Bla bla bla. Ya deniyoruz işte dayı ya, ne yapak? Can sıkıntısı. Şimdi valla laptop almak lazım da pera yok. Pera pera. Bir laptop almaya kalksak 10-15 bin TL. Yani bir insan 2 ay yemeden, içmeden, banyo yapmadan, duş almadan, bir somun ekmek almadan, bir simit, bir ayran almadan bir bilgisayar almak. 2 ayda. Deniyorum vallahi dayı. Vallahi bakalım kim gelecek bizim kanala. Gelene gidiyorum artık, gelmeyene gitmiyorum. Sen ayrısın dayı. Sen başımın üstünde yerin var. Dayı yemek yedin mi? Vallahi ben daha yemedim. Bir 4 dakika, 10 dakika falan, 10 dakikayı geçeriz ya. 6 dakika 15 saniye oldu. Aa, ormanları koruyalım. Afiyet bal şeker olsun dayı. Şifalar olsun. Ormanları koruyalım. Ormanlar candır. Temiz oksijen.
Bugün bakkala gittim dayı. Markete uğradım. Gelirken iki tane jandarma arabası, bir tane Doblo, bir tane ufak böyle Renault Megane tarzında araba, trafik jandarması. Buraya polis bakmıyor, jandarma bakıyor ya, belde olduğu için. 10 yaşındaki çocuk, daha doğrusu şöyle anlatayım. Bayan sürücü mahalle arasında 10 yaşındaki çocuğu eziyor. Kafasında problem oluşmuş. Kanlar falan filan, ambulans falan filan gelmiş. Ambulans doğru yere gitti. Jandarmayla jandarma trafik yanlış yere gitti. Hayat kurtarayım derken kediyi ezdi jandarma. Kedi böyle gözümün önünde taklalar attı. Sonra olay malikanesine gittim ben de. Meraklı Melahat gibi. Hoş geldin, hoş geldin abi. Ondan sonracığıma orada bir kavga çıktı. Altımda da bisiklet. Usul usul kaçtım. Silahlar milahlar atıldı. Jandarma birkaç kişiyi böyle bir şeyler falan yaptı. Tabii 10 dakika ya durdum ya durmadım. Sonra komşunun evinin oraya geldim. 15-20 dakika orada lak lak yaptık. Böyle. Burası bugün birazcık iyiydi ya. Teşekkür ederim abi. Allah razı olsun. Aç da sen de senin kanala da geleyim abi. Sen de canlı yayın yap da senin kanala da geleyim abi. Ben herkese gidiyorum valla. Biliyorum abi, biliyorum biliyorum sensin. Ne diyeyim? Diyecek bir şey yok. Can sıkıntısı. Ha böyle telefonumun, telefon diyorum. Vantilatörümün burada şey var. Bu serinletiyor. Ne yapayım? Sıcak hava. İzmir yanıyor anasını satayım. Ay sonuna kadar 35-37 derece olacak diyorlarmış. Bilmiyorum. Yarın ya da öbürsü gün giderim denize. Bir denizden eğer vaktim o. Yarın gidemem de.
Abi Allah razı olsun. Desteğine her türlü ihtiyacım var abi. Vallahi abi şöyle bir fazlasında gözüm yok abi ya. Bir 500-600 abone olamadık gitti ya. Millet 750-800 abone oldu. Ben hala 210'da kaldık. Gelen kaçıyor, gelen kaçıyor. Kötü bir şey de söylemiyor. Kendileri bilirler. Şakşakçı değilim ben. Neysem neyim. Devamlı canlı yayın yapınca ne oluyor ki abi? Saatim mi doluyor? Vallahi sıkıldım abi, biliyor musun? Vallahi uçak konusunu anlat heyecan olsun diyorsun da abi. Hani kim geldi ki koskocaman? Aha iki kişi var ya. Vallahi iki kişi var ya. Bir dayım var, bir de sen varsın. Hani 210 aboneden eğer 15-20 kişi gelmiyorsa anlamıyorum. Vallahi ben iki kişi görüyorum abi burada. Diğer telefonumdan ben kapattım. Belki düşmemiş olabilir. Ne diyeyim abi? Hani derler ya, Şam'da iyisi, bundan iyisi Şam'da kayısı mı derler ya. Ya canlı yayın, ortak canlı yayın yapayım diyorum abi. Aynen aynen dayı haklısın. Haklısın. Ortak canlı yayın yapayım diyorum. Artıya bastım. Artıya bastıktan sonra orada video oluştur diyor. Canlı yayın başlat diyor. Gönderi oluştur diyor. Canlı yayını başlat diyor. Başlık kısmına geçiyor. Başlığı dolduruyor. Ondan sonracıma söyleyeyim. Hani 18 yaşından bilmem falan filan diyor ya. Ortak canlı yayın çıkmadı ya. Acaba abone sayım düşük olduğu için mi?
Esen ablam hoş geldin. Hayırlı akşamlar. İyi geceler diliyorum Japonya'ya. Nasılsın? İyi misin? Teşekkür ederim Esen abla. Allah razı olsun. Ya öyle bir deneme amaçla açtım Esen abla. Bir şeyi merak ediyordum. Ortak canlı yayını merak ediyordum. Ben de olmadı. Ama neden olmadı onu da bilemiyorum. Acaba abone sayım düşük olduğundan mı? Belki olabilir ya. O da olabilir. Benim öyle fazlasında gözüm yok. Yok işte 1 milyon aboneymiş. Yok 100 milyon aboneymiş. Aman. Neysem neyim. Olduğum gibi. Hani derler ya, görüldüğün gibi ol mu derler. Öyle bir atasözü vardı. Olduğun gibi ol, göründüğün gibi mi ol derler. Allah razı olsun abi, Allah razı olsun. Doğru Esen abla, haklısın. Ben de bugün sessiz açacaktım. Açılmadı, hata oluştu dedi. İki kanaldan da izliyorum seni Ömer. Vallahi. Esen Rüzgarı Kanal Çığı selamlar, hoş geldiniz demiş. Ses geliyorsa pervanenin şundan ses gelebilir ha, kusura bakmayın. Çünkü çok sıcak. Bunu çalıştırıyorum. Duramıyorum sıcaktan. Dayı, canlı yayın programını kullan. Restream'ı mı kullanayım? Ya da StreamYard'ı mı kullanayım? Ses yok, keyfinize bakın. Sesim geliyor mu?
Dayım yazmış. Sağ olun Esen Hanım. Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz. Ha, restoran kullan. Tamam dayı, onu kullanırım. Geliyor sesim. Tamam. Hadi bir 3,5 dakika, 4 dakika daha geçsin de ondan sonra 20 dakika falan olsun da ondan sonra canlı yayını sonlandırayım. Saat kaç oldu? 8.30. Vallahi dayı hangi türküyü söylesek? Türkü ben pek fazla bilmem dayı ya. Türkü ben pek fazla bilmem. Selda Bağcan'ın bir tane şarkısı var. Onun da sözlerini fazla... <laughs> İndim havuz başına. <laughs> Vallahi Selda Bağcan'ın bir şarkısı var. Sadece o şarkı hoşuma gidiyor. İsmini unuttum gitti açıkçası. Dilimin ucunda. Ha, bu hayat böyle olmaz diyen bir şarkı var ya. Dayı bak Esen abla ne diyor sana? Hasan Ustam, OBS ile canlı yayın yapamıyorum. Nasıl olacakmış? Araştırdım yine de yapamıyorum. Şimdi vallahi bilmiyorum ya. Sıkıldım buralardan. Dakikalar, saniyeler, dakikalar. Esen abla, restoran var, restoran. Restorandan oluyor. Adaletin bu mu dünya? Bak o şarkı da güzel. Ama en çok ben Selda Bağcan'ın şu şarkısını seviyorum Esen abla. Hani biraz önce söylüyordum ya, şarkının ismini unuttum. Bu hayat böyle mi? Düşen hep yerde mi kalır diyor ya. Vallahi düşen hep yerde kalıyor. Kimse Allah rızası için tutup da kaldıran kimse olmadı bugüne kadar. Keşke tutan olsa. Dayı Esen abla ne yazmış? OBS indirdim, o kolay mı Hasan Ustam diye.
Ezan okunuyor. Hangi türkü dayı? Selda Bağcan'ın bir türküsü var. Oğlum seslendirmiş, süper. Aziz Allah, la ilahe illallah, Muhammeden Resulullah. Vallahi OBS zor ama biraz çalışmak gerekiyormuş demiş Esen abla. Hasan dayım sana. Vallahi burada bir tane cami var. <laughs> Geçen sene müftüyle telefonla tartıştım. Yanına gittim. Restoran kolay, restoran kolay. Esen abla. Müftü bana dedi ki geçen sene, abi dedi 6000 TL param var mı dedi. Hayırdır dedim, bir tane hoparlör yerleştirelim sen oraya dedim. Ben dedim para babası değilim dedim. Para babası olanların yanına gideceğiz. Anam buradaki insanlar da pinti be. Vallahi pinti. Kimin yanına gitsem? Aman. Kolay. Ben sınırsız müzik oynatmak istiyorum. Canlı yayını kapatayım mı? Neyse Esen abla. Birkaç dakika daha durayım senin için. Dayım kapatma diyor. Dayı kapatmayayım tamam. Bugün ne almışım? Bak. Bim. Bim.
Tarihi. Tarihi. Harcadığım tutarı göstereceğim. Harcadığım tutar 211 lira. Vallahi değerli büyüklerim, bana müsaade eder misiniz? Siz aranızda yazışın, bir yemek yiyeyim. Akşam yemeğini yiyeyim. Geleyim, olur mu? Ya da canlı yayını kapatayım. Ev halkı beni bekliyor yemek yemek için. Kapatayım mı kapatmayayım mı canlı yayını? Telefonumun şarjı dolmasını istiyorum da onun için. Oh. O zaman şöyle yapayım ben. Şöyle yapayım ben. O zaman şöyle yapayım. Ben kendi mikrofonumu kapatayım sesini. Yemek yiyeyim, aranıza döneyim. Olur mu? Doğru söylüyorsun Esen abla. Başka zaman açarız. Kim bu?
Minhoma. Ölmüşüm. Ne yapıyorsun? Vallahi ne yapayım? İyiyim sağ ol. Sen nasılsın? Minhoma. İyiyim. Sen nasılsın? Vallahi çıkaramadım seni. Minhoma. Ölmüşüm. Vallahi iyidir, sizleri sormalı. Can sıkıntısı ne yapak? Jios'un pankeki. <laughs> Esen ablam görüşmek üzere. Allah'a emanet ol. İyi geceler diliyorum. Türkiye İzmir'den Japonya'ya sevgiler. Trolüz değil mi Jiso? Esen ablam, Hasan Ustam, Kanalçı, hoşça kalın, selamlar. Minhoma. Arkadaşlar geldiğiniz için teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sizleri üzdüysem, kırdıysam affola. Yazdınız, çizdiniz. Parmaklarınızı yordunuz. Çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Sevgi ve saygılarımla.